Merhaba, Matölyeden Talip Cengiz. Sevgili arkadaşlar, bir önceki videomuzda soru çözümlerine başlamıştık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. İlk üçünün <clears throat> ne olduğunu beraberce konuşmuştuk bir önceki videoda. Şimdi ee, şu örneğe birlikte göz atalım. Hepsini beraber çözmeyelim. Bir kısmını da size bırakmış olalım böylece. P veya Q, şu anda bununla ilgili söyleyebilecek herhangi bir lafımız yok. Ve P ise Q, gayet iyi biliyoruz ki birincinin değili veya ikincisi olarak ifade edilebiliyor. O halde bu ifadede sizler hemen veya Q'ları ortak görüp bunları kenara çekerseniz veya Q'yu kenara çektiğimizde içeride ne kaldı elimizde? P ve P'nin değili kaldı farkındaysanız ve P ve P'nin değili biri bir ise biri sıfır, biri sıfır ise birisi bir ve sıfırlardan yanadır, sıfır olmak zorunda kalacaktır veya Q. Peki eğer Q bir ise sonucumuz bir olacaktır, sıfır ise sonucumuz sıfır olacaktır. Yani Q belirliyor bu ifadenin değerini. Dolayısıyla işlemimizin sonucunun Q olduğunu söylemek mümkün olacaktır. Şimdi bir de şöyle bir soruya bakalım. Aşağıdaki ifadelerin terslerini, karşıtlarını ve karşıt terslerini söyleyiniz demiş bize. Biz mesela şunu örnek olarak alalım kendimize. Bu ifadenin tersi neydi? Her ikisinin de değilini alarak ifade ediyorduk. O halde üç ikiden küçük demiş. Tersi olarak biz diyeceğiz ki <clears throat> üç ikiden küçük değil. Yani üç büyük veya eşit iki ise bir artı iki üçtür demiş. bir artı iki üç değil diyeceğiz. Dolayısıyla ifadenin tersini yazmış olduk. Şimdi de karşıtını yazalım. Karşıtında yapacağımız tek iş yerleri değiştirmekti. Dolayısıyla bir artı iki eşittir üç ise üç küçük ikidir dememiz yeterli olacak ve karşıt tersi, yani ikisinin ulanmış hali ise şu olacaktır sevgili arkadaşlar. Süremiz doldu. Zaten bu kadar soru da yeterli. Ee, kalanlarına sizlerin göz atmanızı isteyeceğim. Fakat şu karşıt tersi de yazalım bir beraber. Ee, tersi budur. Karşıtı ise işte geliyor. bir artı iki üçe eşit değil ise üç büyük eşittir iki olarak ifade edilebilir. Bir sonraki videomuzda tekrar birlikte olacağız. Sevgiyle.